Bilgiç'e soralım. Fenerbahçe'de Beşiktaş'ın ard arda puan kaybetti maçlardan sonra bay geçiren haftanın ardından şampiyonluk daha ciddi konuşulmaya başladı.
Hatırlıyor musun Cüneyt? Burada sezon başından beri sohbetlerimizi yaparken şöyle bir düşüncem vardı. Yani Beşiktaş %100'e yakın oynuyor. Kadro verimliliği olarak. Galatasaray %70'lerde oynuyor. Fenerbahçe %50'yi geçemedi.
Doğru, hatırlıyorum ben.
Yani sakatlıklardan geçemedi, pandemiden geçemedi, yeni takım olduğu için geçemedi.
Teknik kararlardan.
Geçemedi. Şimdi son dönem yani bence işin kırılma noktası Aboubakar'dır. Aboubakar'ın sakatlığıyla birlikte, yani milli takımdan sakat dönmesi, derbi sonrası dönmesiyle birlikte Beşiktaş oyun gücünde o çok beğendiğimiz işte rakibe imkan vermiyor dediğimiz oyun gücünü %50 de diyebilirsiniz, %40 da diyebilirsiniz, kaybetti. Yani kazandığı maçlar, iki maç kazandı galiba. Alanya ve Gençler Birliği. O dönemde Erzurum iki maç kazandı.
Alanya kazandı, Erzurum kazandı.
Diğerleri de puan kaybetti ki 9 puan kaybetti. 6 maçta galiba. Ya 5 maç ya 6 maçta 9 puan kaybetti. Yani kimse Aboubakar'ın yokluğunun bu kadar düşüşe neden olduğunu hesap edemezdi. Ama çözemedi. Sergen Hoca çözemedi o işi. Ve öndeki maçlara baktığımız zaman, Beşiktaş'ın kalan maçlarına baktığımız zaman Aboubakar'sız takım aynı problemleri yaşamaya devam edecek. Belki kazanacak ama zor kazanacak. Yani ben şunu demiştim. Ender'le burada oturduk, program yapıyoruz. Ne olur dedi. Yani dedim kalan maçlarda Beşiktaş puan kaybeder mi? Eder. Fenerbahçe kaybetmeden devam edebilir mi? Edemez dedik. Derbi sonrası yaptığımız programda. Dolayısıyla benim şampiyon adayım Beşiktaş'tı. Ama
Şimdi şu tabloya bakınca kalan maçlar, bugüne gelelim.
Aboubakar takımdan. Öbür tarafa geldiğin zaman Galatasaray takımı ciddi patinaj yapıyor. Düşüşe geçti. Ve bunun tam tersi Emre Belözoğlu'nun gelmesiyle birlikte bir iki hamle yaptı.
66 puanda.
İşte Gustavo'yu kenara çekti. Sosa'yı orta saha. 7 Türk oyuncu santraforsuz oyuna döndü. Yani bugün Beşiktaş için konuştuğumuz 4-6-0'ı son iki maçtır oynuyor. Yani Valencia santrafor değil Fenerbahçe'de. Santrafor gibi oynamaya çalışan forvet pozisyonunda ve vücut dili değişti takımın. Yani direnen, vazgeçmeyen, sonucu kabul etmeyen, kazanmak isteyen, yardımlaşan bir vücut diline kavuştu. Bugün Fenerbahçe şampiyon olur, 6'da kalan maçlarda 6'da 6 yapar dedirten şey bu zaten. Takımın değişen vücut dili ve her şeyden önemlisi Beşiktaş'ta Galatasaray'ın oyun olarak geriye gitmesi. Şimdi Fenerbahçe %60, %70'lere çıkardı oyununu. Rakipleri %50'lere düştü.
Gürcan abicim Galatasaray'ın oyunu geri falan gitmiyor. Bence uyduruyorsun şu anda.
Galatasaray'ın oyunu yok anlamında söyleyecek şimdi yani.
Ben de çok sert girdin diye
Galatasaray'ın oyunu mu var Allah'ını seversen ya.
bir anda bu <laughs> şekilde refleks dedim.
Ya öyle böyle çocuklar bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Ben bazen tercüme etmek zorunda kalıyorum Mehmet'e yani.
İyi ki ettin yani.
Şota'nın tercümanı gibisin.
Kendimi yatıştırıcı moda almıştım ben de o anda.
Öyle.
Ya oyunu falan yok abi yani.
Bilmiyorum yani.
Hiç olmazsa Fenerbahçe'de iki maçta bir şey görüyoruz. Ya dedik işte önde 6 tane orta saha özellikle oyuncu oynuyor falan diyoruz yani.
O zaman
Galatasaray Göztepe maçı bitti. Burada kendimizi yırttık. Hepimiz vardı, ben değil.
Gürcan Bilgiç, Cüneyt Çakır bir soru sordu. Halen cevabını vermedi.
Cüneyt Çakır sordu yalnız.
Cüneyt Çakır, Cüneyt.
olsun, Cüneyt Çakır'ın gelen küfürleri yoksa bana geliyor.
Cüneyt Çakır. Senin koltuk, lan bana senin koltuk bu sefer Cüneyt Çakır'a gitti ha, Mehmet'ten sonra.
Bu gece el değiştiriyor.
23 Nisan ya artık şey yap.
Yalnız kravat var ya efsane.
Evet ya.
Yani bir saat, yarım saatimi harcadım hangi
Çok teşekkür ederim. Hemen verebilirim yayından sonra.
Yani
kravatı seçeyim diye. Bilsem bunu giyecek hiç bir tanesi alır gelirdim.
ceketle birlikte ahenk içinde dans ediyor.
Çok çok teşekkürler, mahcup ediyorsunuz. Gelelim şampiyonluk yarışına.
Cevabı vermedi ama.
Cevabı vermedi.
Hangi soru?
Evet.
Ben soruyu unuttum.
Şampiyonluk adayın kim şimdi?
Evet, şampiyonluk adayı değişti mi?
O zaman Beşiktaş'tı.
Evet.
Değişti.
Ne oldu?
Fenerbahçe.
Evet.
Emin misiniz?
Şimdi Fenerbahçe,
Son kararınız
Neden Fenerbahçe?
hayır, şimdi Fenerbahçe'nin şampiyon olması için hayır, Beşiktaş'ın Abubakar dönerse değişir.
Sonra bu da değişir mi?
<laughs>
Beşiktaş'ın bir mağlubiyet hakkı var abi.
Hayır, 4 puan kaybetmesi lazım.
Yok, Beşiktaş'ın bir mağlubiyet hakkı var diyorum.
Hayır, ikili averajda da önde ya.
O yüzden Beşiktaş'ın bir mağlubiyet hakkı var diyorum yani.
Yani bir
Yok, hakkı
Var.
mağlubiyet hakkı var derken bir mağlubiyette şampiyon oluyor.
var. Tabii.
Evet.
Hakkı var diyor bak.
Hayır.
Fenerbahçe bütün maçlarını kazanırsa yani.
4 puan kaybetmesi lazım. Kalan maçlara bakıyoruz. Kaybedebilir mi? Edebilir.
mesela.
Galatasaray'lı maçı var. Hatay maçı garanti değil.
Kaç puan alır Beşiktaş buradan?
Rize deplas.
6 maç var değil mi?
Ya Cüneyt
Beşiktaş 4 galibiyet alırsa şampiyon olur mu?
olur. Olur çünkü Fenerbahçe'de 6'da 6 zor yapar yani.
Buradan 4 galibiyet alabilir mi?
Olur.
O zaman Beşiktaş şampiyon oldu.
Olabilir tabii.
Çok değişkenlik gösteriyor.
Yani yok, hafta hafta bakacağız Serdar.
Yok Gürcan Bilgiç göstermiyor.
Bir şey diyemeyiz yani.
Yani hafta gösterecek.
Hafta hafta bakacağız.
Mehmet Ayan'ın vardır bir hesaplaması. Dikkatli bakıyor konuya.
Alanya maçından sonraki bir yayında %85 dediğimi anımsıyorum. Şu anda da Beşiktaş'ın hala %51 diyorum. Çünkü 4 puanlık bir avantajı var Beşiktaş'ın Fenerbahçe'ye karşı. Çok değerli ve ciddi büyük bir avantaj.
Tabii canım, favori Beşiktaş'tır.
Yani bugün için içinde bulunan geriye oyun gidişiyle Fenerbahçe'nin küçük küçük yükselişiyle Beşiktaş favori değil demek yanlış. Ama yarın akşam bu saatlerde saat 10.30'da Beşiktaş Kayserispor'a berabere kalırsa ne bileyim abi, onu da artık ben bilirsem iddiadan zengin olurum yani.
Hala bir mağlubiyet avantajıyla devam ediyor Beşiktaş'ın ama o zaman.
Ama şimdi biz yorumcular olarak bugüne kadar gördüklerimiz üzerinden ve bugünden sonra görebileceklerimiz üzerinden bir ufuk çizmek zorundayız.
Yani bana Kayseri maçı ne olur Beşiktaş'ın dersin sorabilirsin ama Çaykur Rizespor soramazsın abi. Bir şey diyemem ki.
Kayseri maçını kazanabileceğine inanırım Beşiktaş'ın.
Bak Çaykur Rizespor.
Yok orada Covid mi çıkacak, bir şey mi olacak bilmiyoruz ki.
Tabii ki.
Abi evet ya.
Yani bir de bilmediğimiz çok fazla parametre var.
Belki bir düğün daha olur. Düğün yok değil mi?
İki, mesela ben dün akşam stadyumda bir Kasımpaşa seyrettim. Yani Şenol Hoca'yı çok değerli bulurum, Şenol Hoca'nı. Yani iyi bir teknik direktör. Ama Kasımpaşa'nın biraz daha Fenerbahçe'nin de kaliteli oyuncuya ihtiyacı var. Bir tek Haris Hajradinović'in ayağına bakan ve çok yumuşakça bir takım yani.
Aytaç hala kadro dışı değil mi?
Aytaç sezon sonuna kadar kadro dışı. Tabii Yusuf sakatlandı, işte öndeki diğer forvetleri sakatlandı. Ama yani Fenerbahçe Kasımpaşa'yı
Aytaç bu hafta döner takıma.
Bak.
Yarın affı açıklanır, Aytaç Karınır.
Çünkü neden? Kasımpaşa yenildi.
Fenerbahçe maçı.
Bu hafta yenildi Kasımpaşa.
Yok.
Tabii canım, düşme hattı karıştı şu anda.
Düşme hattında ya, düşme hattında Kasımpaşa.
Tabii.
Yani o nedenle
Bir kişi daha kadro dışı orada herhalde.
Aktif puan durumunda ben rica edeyim, düşme hattına da bir bakacağız.
an itibariyle ben gene %51 Beşiktaş'ın şampiyonluk şansı olduğunu düşünüyorum.
Hazır olsun o da.
Gene %51 yani. Ama 85'ten buraya geldiğimde söylüyorum. Ben Alanya maçı bitti 85 dedim.
Kasımpaşa'nın 37 puanı var. Gençler Birliği 35 yaptı bu akşam.
Cüneyt Şak 41 puanda olan Konyaspor bile şu anda düşme hattının adayıdır.
Yani
Bunu unutmamak gerekiyor.
Evet, evet, evet.
Listenin ikinci sayfası var ya, hani 21 takım.
Evet.
İkinci sayfa tamamen düşme adayı.
Ahan da bu.
ben
Buyurun ikinci sayfa.
Bak burada herkes düşebilir.
şeyle aynı fikirdeyim Ali Koç'ta. Kalan 6 maçta 16 puan Fenerbahçe şampiyon yapar. Yani 5 galibiyet bir beraberlik.
Düşme adayınız kim Gürcan Bilgiç? 4 takım düşecek.
Ya söylemeyelim sonra alınıyorlar, şey yapıyorlar ya.
Üzülürüz. Doğru. Doğru söylüyorsun onu. Ama Ilgaz'ın dediği tespite de katılmamak mümkün değil.
Ama çok bu dörtlünün çok değişmeyeceğini düşünüyorum.
13. sıradan başlıyor düşme hattı.
Üzülerek düşme adaylarımdan bir tanesinin böyle giderse, bu tip puansızlığını devam ettirirse Malatya olduğunu düşünüyorum. Çok üzülerek söylüyorum bunu. İrfan Hoca da çok değerli, kıymetli bir hoca olarak bulurum. Futbolu kafa patlatan bir adam ama Malatya <laughs> Galatasaray maçı dahil o gün bugün galibiyet alamıyor. Yani yaklaşık 15-16 haftadır galibiyet alamıyor. 15 hafta falan galiba.
Baksana Gençler Birliği 19. sırada, 14. sıradaki Ankaragücü'yle arasında 3 puan var.
Ve Ankara Gücü'nü hiçbir yere koyamıyoruz. Yerlere göklere koyamıyoruz yani.
Evet.
Ayrıca Gençler Birliği ve Erzurum'un bir özelliği var. Galiba son 2 hafta onlar bay geçiyorlar.
Yalnız Hikmet Hoca ne yaptı ya?
Abi ne yaptı diyorsun hala 38 ama.
Abi, hala 38 puanda.
<laughs> Ne yaptı diyorsun 38.
Abi en dipten aldı.
Ya baba tamam da 38 hala kurtaramadı ki.
Abi nereden nereye ama öyle demeyin ya.
Onu konuştuk dün Ilgaz'da işte. Bak Ankaragücü 38, HES Kablo Kayserispor 35.
Ölüyor bitiyor dediğim Başakşehir 36.
Evet.
Yani bitti düştü dediğim Başakşehir 36.
2 puan var Hikmet Hoca ile.
Yani buradan kurtarması artık neredeyse imkansıza yakın olan Denizlispor var. Denizlispor haricinde kim düşer diye.
Ali Tandoğan'ın da bugünkü açıklaması tabii.
Hay Erzurumspor maçı fazla. Mesela o da sıkıntı.
Ali Tandoğan da bugünkü açıklamasında mucize lafını ettiği için Denizlispor'un resmen düştüğünü Ali Tandoğan da kabul ettiğini
Gençler Birliği de öyle.
Evet.
söyleyebiliriz. Yani mucizelere ihtiyacım var yani.
Onlar artık önümüzdeki sezonun hazırlığı. Peki gelelim kalan maçlar üzerinden.
Evet.